Hoş geldin ana.
Ali burada mı?
Burada.
Hah. Niye horluyor o oğlan öyle?
Eskiden de horlardı ana.
Sus hadi sus tünepe. Eskiden de horlayıp horlamadığını ben bilmiyorum da sen mi biliyorsun? Sen mi çıkardın bu kütlü toplama icadını?
Yok vallahi ana, kendisi çıkardı.
Koca şehirde işe kıran mı girdi? Ben onu ne dualarla ne adaklarla büyüttüm.
Bir kahve içersiniz değil mi?
İstemem, ikramın da bin yaşa.
Hoş geldin ana.
Hoş bulduk ama bana yapacağın en büyük ikram bu sevdadan vazgeçmek.
Hangi sevdada?
Kütlü toplama sevdasından. Ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Ele güne karşı rezil olduğumuzda cabası.
Vallahi ana biz kararımızı verdik gideceğiz. Başka çaremiz yok.
İyi ama oğlum, el alem ne der bu işe?
Siz hala el alem ne der derdindesiniz. Memlekete makine doldu, işsizlik çoğaldı. Makine insanı yerinden ekmeğinden ediyor. Köylerden şehre ırgat akını var. Görmüyor musunuz ortalık dilenciyle dolu.
Peki bu... kardeşine ne oldu? O niye ayaklandı?
Vallahi bilmem. Akşam öfkeyle geldi. Babamla atışmışlar. Ben de sizden geleceğim diye tutturdu. Ettim ettim dinletemedim. Sen istemezsen ben de başkalarıyla giderim diyor.
Ali giderse bizim evin tadı iyice kaçar. Herif zaten sakat. Dükkanda tek başına ne yapar?
Bilmem ana. Deha kendi, deha sen. Uyandır konuş.
Uyanınca ver anahtarı, gitsin açsın dükkanı. Sen istersen razı edersin. Biraz zorlarsın. Senin sözünü dinler. Ee, kalkıp gideyim. O deli herif şimdiye kadar akıl komamış, dökmüştür. Ali kütlüye giderse vallaha da billaha da deli olur dağlara düşer.
Sana bir şey söyledim mi?
Ne gibi?
Ben yatarken. Kaynana ağzı yani.
Hayır.
Anamı bana mı belli edeceğim? Söylemeden, iğnelemeden durabilir mi hiç?
Gidecek yerim yok biliyorsun. Yoksa dayanır mıydım bu acı sözlere?
Ben adam değil miyim?
Estağfurullah.
Sen çocuklarımın anası değil misin? Ben varım aldırma. Onlar hala mezar taşıyla övünen insanlar. Ama biz yaşıyoruz. Sen, ben, çocuklarımız.
Ne bu?
Anam buradaydı. Anahtarları da o getirdi.
Ee?
Atla git dükkanı aç.
Ben. Ben ha?
Evet sen. Gideceksin ve dükkanı açacaksın.
Geç yahu sen de. Dükkanının da, ip tutanının da. Ben dükkana bir daha uğrarsam anamın donu başıma be.
İyi ama oğlum, gidip açmazsan bütün bütün suç bana yüklenecek. Ağası baştan çıkardı diyecekler.
Ne münasebet yahu? Madem sana zararım dokunacak, ben buradan da giderim.
Nereye gideceğim?
Canımın istediği yere. Dünya babamın eviyle ağamın evinden mi ibaret? Hem senden niye bilecekmiş? Benim aklım yok mu? Çocuk muyum ben?
Şaşırdım kaldım vallahi. Peki ne olacak?
Ne olursa olsun.
Ben mi gideyim açayım yani?
Senin bileceğin iş. Benden umudunu kessin.
Kızım, yavrum benim. Zelham,
Bırak beni.
küstün mü bana?
Yok küsmedim. O kadar laf et sonra da küstün mü?
Küsün bakalım. Hepiniz küsün. Bu dünyada ben ölmedikçe sizlere rahatlık yok. Ben kara dikenim aranızda anlıyor. Ben olmasam hepinizin hali de dirliği de iyi olacak. Ne duruyorsun lan bu saatte burada kazık gibi ha? Dükkana gelirler, içeri girmezler. İçeri girerler, önlük kuşanmazlar. İlle de kumandan lazım başlarına. Nerede bizim Efe? Kenefe mi gitti gene yoksa bu?
Hayır.
Sizde mi yattı akşam?
Bizde yattı.
Ne diyor? Arkamdan yağıp gürlüyor mu?
Yağıp gürlediği yok. Ama çok içerlemiş.
Vay bokum vay. İçerlemiş demek. Lan farz et ki ağzından kötü bir küfür kaçtı. Ne çıkarmış bundan?
Kaçırmamalıydınız.
Kaçırmamalı mıydın? Demek ona hak veriyorsun. Oğlanı senin baştan çıkardığını biliyorum. Hep senin akıl hocalığından. Oğlan baş kaldırmaya başladı. Babayla oğlunun arasına girmeye ne hakkın var ha? Nereye? Nereye gidiyor?
Eve.
Ne var evde?
Hazırlığımızı yapacağız.
Ne hazırlığı?
Kütlü toplamaya gideceğiz.
Peki. Kütleye gitmekten maksadınız ne?
Rızkımızı çıkarmak için çalışacağız. Ekmek kavgası.
Peki. Kaç para kazanacağınız?
Elçinin dediğine göre iyi çalışırsak adam başı üç liralık toplayabilirmişiz.
Üç sen, üç karın altı. Altı yüze bir altı yüz daha koy, ne eder?
bin iki yüz.
Bin iki yüzde toptancılık yapılır mı yapılmaz mı?
Yapılır ama makine, kösele, kalıplar.
Makine de var, kösele de kalıplar da. Dükkan bile var be. İşte kocaman dükkan. Buraya bir sıva bir badana. Orospuya sıfat gerek demişler evladım. Dükkana kilidi vurur gideriz. Dönüşte bin iki yüz lira para, hazır dükkan, makine, kalıplar filan. Veririz sırt sırta. Nasıl fikrim? Yoksa beğenmedin mi? Beğenmediysen söyle oğlum. Çekinecek bir şey yok ki bunda. Belki de beni istemezsiniz.
Bana göre hava hoş.
Sana göre hava hoş da beni istemeyen kim? Ali mi?
Konuşmam lazım. Konuşmadan bir şey söyleyemem.
Peki, bu işe senin aklın yattı mı?
Yattı.
Yattıysa mesele yok. Git şimdi bulanı görüş konuş. Siz gittikten sonra, oğullarım yavrularım bittikten sonra benim burada yapacağınız ne işim var?
Oo Ali neredesin ya?
Başımı alıp Gavur köyüne kadar gittim.
Kaynanan seni sevecek Ali.
Niye?
Yengen esaslı bulgur pilavı pişirmiş. Cacığımız da var.
Tokum vallahi. Şirden dolma olsa yemem. Gittin mi dükkana?
Gittim.
Ne oldu?
Hiç. Alim diyor, başka demiyor.
Geç. Evladını seven bir baba öyle sövmez.
Dilim kopsun dedi. O sözü söyleyeceğime keşke geberseydim dedi. Seni çok seviyor.
Bundan sonra Ali'yi bulursa.
Babam esaslı bir baba olsa ne yapardı biliyor musun Ali?
Ne yapar?
Bizi candan desteklerdi.
Nasıl?
Nasıl olacak? İki oğlunun gittiği yere o da gelir, oğullarıyla sırt sırta verip çalışırdı.
Kim? Babam mı bizimle gelecek?
Söz temsili canım. Babam gelin bizle geldiğini farz et. Hepimiz sırt sırta verdik mi, Küplü'den dönüşte beş altı yüz biz, beş altı yüz de onlar kazanırsa, etti bin iki yüz. Elimizde makine var, kalıp malıp var.
Dükkan da var.
Yani ortada inat, cart curt olmasa hepimizin istediği aynı değil mi? Daha iyi bir yaşama kavuşmak değil mi?
He, babama da boş vermek lazım ama olmaz. Onun kötülüğü kendinde kalsın. Ne de olsa baba, biz evlatlığımızı yapalım da.
Aferin be Ali. Vallahi aferin, ben seni böyle bilmezdim. Bu akşam babamlardayız. Anam çiğ köfte yoğurdu.